Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce EDevlet sistemi üzerinden alt ve üst soy kimlik bilgilerinize bakabiliyordunuz arkadaşlar. Bugün de EDevlet sistemi yeni bir özellik yayınladı. Bu özellik ile alt ve üst soy bilgilerinizi şema şeklinde, aile şeceresi şeklinde ya da şecere şeması şeklinde çıktı olarak alabileceksiniz arkadaşlar. Bunu hep birlikte nasıl yapabileceğimize bakacağız arkadaşlar. İlkin yapmamız gereken Türkiye nokta gov nokta tr adresinize T C kimlik numaranız ve E-Devlet şifrenizle giriş yapmanız arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra isterseniz şu arama kısmına Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü yazıp isterseniz de şuradan kurumlar ve N harfine tıkladım. Tıkladıktan sonra şurada Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü sitesine, uygulamasına tıklıyorum arkadaşlar. Bunu tıkladım ve alt kısma doğru geliyorum. Alt kısımda şurada kimlik doğrulama hizmetleri seçeneği var. Buradan soy ağacı görüntüleme seçeneğine tıkladım arkadaşlar. Bu beni yeni bir uygulama olduğu için uygulamaya yönlendirecek. Uygulamaya git diyorum. Sistem biraz yoğun, o sebeple biraz bekletiyor olabilir arkadaşlar. Bekleyelim. Ve karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda belirli şablonlar var. İsterseniz şunları ekle deyip şöyle çerçeve falan yapıyor. Şuradan yazı tipinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle şeyin, e, şecere, e, tablosunun yazı tipini değiştirebilirsiniz. Şunlar da gördüğünüz gibi renklerini değiştiriyor sadece. Şurada nüfus ve vatandaşlık işlerinin logosu var arkadaşlar. Bundan farklı olarak ne yapılabilir? Alt kısımda indir seçeneği var. Kendinize bir şablon oluşturdunuz ve bunu indirmek istediniz. İndir seçeneği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indiriyor. İndirdikten sonra bunu herhangi bir kırtasiyeden çıkarttırabilirsiniz. Aile albümünüze ya da tablo yapıp evin bir köşesine asabilirsiniz arkadaşlar. Çok yeni bir özellik olduğu için hem sizleri haberdar etmek hem de nasıl yapılabileceğini anlatmak istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.